Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Five Nights at Freddy's 1 oynuyoruz. Bitirmeye çalışacağız. Ben bitireceğimize az da olsa inanıyorum. Neyse, çok, çok uzatmadan New Game diyelim. Evet, başladık birinci gün. <clears throat> Ne bakalım. Merkez yerli yerinde. Kapat şunu ya. Bunun sesini niye kapatamıyoruz ki? Bunlar robotlarımız. Bilmeyenler için. Bilmeyenler için oyunu anlatayım. Bunlar bizi nasıl desem. Şimdi biz bunlara kaçmaya çalışıyoruz yani. Ya sağdan gelir ya soldan gelir şeyi var. Ya boş verin, izlerken görürsünüz. Meraklanın biraz. Bla bla bla. Bla bla bla. Haydi hareket edin ya. Burada boş boş oturmak istemiyorum. Benim şarjım niye gitmiyor? Power. Aha, Bonnie gitti.
Gel artık. Bakalım. Şarjım niye gitmiyor benim ya? Power use hala. Neyse bakacağım ona. Ölürsem bakarım. Dördüncü gün oldu. Bak 4 saat. Gecenin 4'ü. Ha geliyor. O kısım şura oluyor. Yürü artık. Bakalım şunları da. Aa, Chica da geliyor. Bu Chica Bonnie. Ha, Bonnie buraya girmiş. Tamam, Bonnie koridorun başındaki odada. Chica ben Bonnie yani neyse boşver. Geliyor. Ayak sesi duydum. Bonnie burada. Chica geliyor. Benim şarjım niye gitmiyor ki? Bitti. Çok basitti. Bakalım düzeldi mi, şarjım gidecek mi şimdi? Arkadaşlar bu Five Nights Freddy'nin de bölümlerin devamını ister misiniz? Ben isterim. İzlerseniz yazın yorumlara. Bonnie geliyor. Yok, ayak sesi yok. Ayak sesi almıyorum. Burada. Burada da olabilir ama. Ama burası.
Abisini gülü öyle geri gideceksin işte. Bonnie korktu bizden dedi, bu çok iyi oynuyor. Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Bonnie yok. Bonnie yok. Bonnie yok. Bonnie yok. Hayır, hayır, hareket etsenize ya. Abi kodum şey niye susmuyor ya? Şarjım gitmiyor, anlamıyorum ki. Hala da 100 power'ım. Ay yanlışlıkla kapattım. Gel artık. Gelmiyorlar ki. Bir şey diyeyim mi? Aha geliyor. Gel yavrum gel. Bakalım. Duruyor orada, açalım kapıyı. Chica'lara bakalım. Foxy'ye bakalım. Duruyor. Selam. Bunlar burada duruyor. Gitmiş. Orada. Bu ne? Chica hoş geldin. Git artık ya. Kapatamıyorum. Bak indirdiğim an bir şey olacak. Öldük. Arkadaşlar ben bir keseyim burada. Gideyim. Neyse ben burada kesiyorum arkadaşlar. Gideyim halledeyim şu. Evet arkadaşlar, halledip geldim. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim diyeceğim. Ben sildim. Tekrar Google Play'den yükledim, geldim. En baştan başlayacağız. Ama video uzun olacak ya gene. <clears throat> Şimdiden 98 kaldı. O sorunu hallettim yani. Bir dakika arkadaşlar. Foxy hiçbiri uyanmamış. Çok hızlı azalıyor ya. Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Geldim. Hala da bir şey olmadı ve saat hala da gece bir olmadı. Hı, oldu. Evet, Foxy'ye bakalım hemen. Otizmli Foxy. Evet, hala bir ses hareket falan bir şey yok. Allah'ım inşallah çok uzun olmaz video ya. Şimdiden 3 dakika oldu. Foxy'ye bakayım. Hala bir hareket yok. Hadi iki ol hadi. Niye bu kadar uzun sürdü ya? Hareket yok hala. Zaten gece birden bir şey öyle fazla bir şey olacağını zannetmem. Hiçbir şey olmuyor. Hala da aynı.
Hala da hareketlenme yok. Hareketlenme yok ama şarjım çok hızlı gidiyor. 76. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Five Nights at Freddy devamını isterseniz yorumlara yazın. 2'yi çekerim, 3'ü çekerim, 4'ü çekerim, 5'i çekerim. 6'da zaten bir şey yok. 6'yı da çekebilirim, bilmiyorum. 6 fazla sarmıyor. 6'yı çekmem büyük ihtimalle. Sonra Minecraft Hardcore dünyası oluşturacağım. Şimdiden söylüyorum size planlarımı. Her gün bir video. Aslında her gün bir video çok fazla olur. 2-3 günde bir video. Bonnie geliyor. Bonnie nerede? Şurada kimse yok. Ha burada tam sorun yok. Chica falan burada. Yine bir bakalım şöyle, hala da burada. Gecenin ikisi oldu. Sıkıntılar başlayacak. Bu ne hala burada? 63 şarjım ya. Ağaç gibi kaldı Bonnie de orada ya. Üçü gecenin üçü oldu. Gecenin üçü. Nerede? Ha burada. Fazla gitmesin şarjımız. Evet. Hadi bakalım. İnşallah geçebilirim.
Hadi gece 4 ol. Oldu vallahi. Tam zamanında ya. İlk gece zaten Bonnie, sonra Chica, sonra ilk bekle. Birinci gece Bonnie geliyor sadece. Top oğlum. Bonnie yok. Kapat. Chica nerede? Chica yok. Chica neredesin? Dostum yok. Chica yok. Ya git ya. Gitmiş. Bak ya. Kapat artık kapıyı. Gitti. Hala da orada. Ananı avradı. Bitti ya. Hadi saat 6 ol. Hadi. Ol 6 artık. Allah için ol ya. Hadi 6 olmuyor ki. Şu an burada bekliyor. Hadi 6 ol artık saat ya. Oh, sonunda bitti.
Evet, ikinci gece. 99'a başladık. Bonnie yok. Bakalım nerede. Geliyorlar. Chica da yok. Chica diğer kısmına gelecek. Hepsi gelmeye başladı ya. Daha birinci gecedeyiz. İkinci işte. Chica'nın sesiydi. Chica'nın sesiydi o ya. Chica'nın sesi geldi, Bonnie geldi. Mal Bonnie. Hasbinallah. Video çok uzun oldu arkadaşlar. Şunun sesini kısayım biraz. Video çok uzun oldu arkadaşlar. Videoyu burada bitirmek zorunda kalıyorum. Hoşçakalın. Bum bum şaka paka diyeyim, kapatayım.